Efendim hoş geldiniz. Şu anda benim hem evim hem de ofisim olan mekandayız yani. Durun, bu video ne böyle? Bu ne rezillik? Önce bir olayı açıklayayım ya. Bizim gibi YouTube'çu insanların bir günü nasıl geçer onu göstereceğim bu videoda sizlere. Aynı zamanda ufak bir ev ve oda turu falan da yapacağız. Tam bir YouTube'çu sığır olan benim muhteşem hayatıma bir ışık olacak bu video. Neler olmayacak ki videoda? Ben olacağım, oyunlar olacak, notebook olacak çünkü çalışacağım bunda. Şebnem olacak. Önce notebook'u sonra Şebnem'i söylemem hoş olmadı. Sorry baby. Hayvanlar olacak. Bir YouTube'çu bir günde neler yapar onu göreceksiniz. Hazır mısınız? Ama gün ortasından başlamak olmaz abi. Önce bu şaşalı günün ilk adımını görmeniz gerek. Nedir o ilk adım? Tabii ki uyanmak. Bu görmüş olduğunuz benim uykulu gözlerim Şebnem tarafından çekiliyor.
9.32'yi gösteriyor. Sabah sabah da video çekmek ne acayip bir şeymiş.
Sabah uyandıktan sonra rutin belli. Önce evin kedisi Melo'ya bir selam verilir. O da selamı alır. Ardından da evin yeni çocuğu Dante'ye bir selam çakılır. Bu arada adını biz koymadık Dante'nin. Sahiplendiğimizde adı Dante'ydi zaten. İlginç bir tesadüf oldu. Bu 1,5 yaşındaki yavrucağı sahipleneli de 3 ay falan oldu. Bu çocuklara mamaları falan verilir işte. Mama verirken küçük çaplı bir eğitim de yaparız.
Otur, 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 otur oğlum, otur, otur. Bekle, bekle, bekle,
<laughs> Ya canımsın sen.
bekle. He, bizde eğitim serttir arkadaşlar.
<laughs>
Otur, bekle, bekle.
Hop, şimdi zamanı öğleye doğru sarabilirim. Efendim hoş geldiniz. Evet, burası benim özel alanım. Daha önce de göstermiştim belki. Sen geleceksin diye sipariş verdik de. <laughs> Bir şeyler atıştırırız diye yani. Çünkü misafirperveriz. Ofisimize dair ilk alan burası aslında. Burada haftanın işte günleri var. Sağ olsun bunu Şebnem yazdı ve yazdıktan 5 ay sonra falan fark ettim. Aa, burada bir şey yazıyor lan falan dedim. Ben yazdım demişti. Burada mesela Asus var, Bannerlord var. Bunun ne olduğunu söylemeyeyim. Bu Şebnem'in akademik takvimiyle alakalı bir mevzu. Bu da tavla skoru. Her ay tavla atıyoruz. Bunun skorunu tutuyoruz. Şu an 4-5 öndeyim. Burası çalışma odası. Eşim sağ olsun hep hazırda bekler. Burada böyle sağ olsun.
Evet, hazır oldu.
<laughs> Hazır oluyor.
<laughs> Enis çalışacak mı? Nasıl çalışacak?
<laughs> Vallahi evet ve şimdi en çok...
<laughs> Güzel çalışıyor mu? Peki şu ne? Şunu açıklar mısın?
Ne? Şu mu?
Sandalyenin üstünde. Neden orada?
Eşofman altı, şort.
Olur biraz toparlanan çekim olacağı zaman bari toparla. Gerçekten yani şu niye burada? Neden tepene çıkarttın bunu?
Bizde yalan yok kardeşim.
Ya yapma bunu, yapma. Gerçekten yapma bunu.
Yapma.
Bu odaya hiç karışmak istemiyorum çünkü tamam kendi alanı.
Uf, abonelerim terk edecek beni şimdi.
Sürekli <laughs> sürekli
<laughs> Ah, gri eşofman. Benim burası oyun oynadığım alan. Şuraya şöyle uzanıyorum. Şu şekil. Aynı böyle uzanıyorum. Şurada kol var işte. Bu kolu alıyorum. Böyle oynuyorum bu kolla. Yani bu. Benim oyun oynama habitatım bu.
bazen de böyle uzanmıyorsun.
Evet.
Tam tersi geri dön.
Ha, bazen de şöyle uzanıyorum. Bazen de şöyle.
<laughs> Aynen.
Canım, <laughs>
Peki başka nasıl uzanıyorsun?
<laughs>
şöyle. Normalde sabah rutinim evi gezdirmek olmuyor abi. Direkt PC başına geçiyorum. Gelen maillere falan bakıyorum. Dünden kalan iş varsa onları bir toparlamaya çalışıyorum. Bugünkü videoda bu işlerimi yaparken Asus Zephyrus G14 bana yardım edecek. Nasıl edeceğimi de birazdan söyleyeceğim.
Normalde masaüstü bilgisayarım işte PlayStation, Xbox falan hepsi tek televizyona bağlı. Bilgisayarı da televizyondan kullanıyorum ama çalıştığım bilgisayar orada ve çalıştığım bilgisayar çok iyi değil, onu söyleyeyim. Hani öyle high-end süper bir bilgisayar değil. Eskiden kalma yadigar montajları orada yapıyorum. Ama masa üstünde montaj yapmıyorum. Sadece onu oyun oynama istasyonu gibi kullanıyorum. Tüm oyunları orada oynuyorum. Fakat dediğim gibi abi bugün bana günlük işlerimde yardımcı olması için ne masa üstünü kullanacağım ne notebook kullanacağım. Asus bana bir ürün gönderdi. Asus dedi ki Enis bak sen bir gün içerisinde ne yapıyorsan montaj, mail, toplantı, konuşma, yazı, oyun oynama falan hepsini bu notebook'ta yapabilirsin dedi. Notebook bayağı bu arada küçük bir notebook. Ekranda görüyorsunuz yani ufacık bir güçlü de bir makine yani. RTX 3060 var içerisinde. Ben bugün ne yapıyorsam aynı şeyleri yapacağım ama o notebook'ta yapacağım.
Genelde perde de hep böyle kapalı olur. Ben yarısını açarım en azından biraz güneş girsin diye. Şu anda da yani aslında gündüz vaktindeyiz ama her yer kapkaranlık gördüğünüz gibi.
Ya. Hiç de kapkaranlık değil çünkü onun ışık kullandığı için aydınlık duruyor.
Evet, evet benim şu anda gözümü aldı ışık.
<laughs>
<laughs> Toparla etrafı düzenle demek istemiyorum ama yani bilmiyorum ya.
Şu da kadraja girdi mi?
Hayır hayır girmesin bari, bu girmesin. Hayır hayır.
Hayır!
Ya yastığı mastığı hiç kılıfını bile düzeltmemişsin. Bütün...
Tamam abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayır! <laughs> Ah boynum ağrıdı, bir daha atlamayacağım. Burası da bizim salon olarak kullandığımız bölge. Evin bir numaralı takılma hangout alanı. Gördüğünüz gibi şu masa üzerinde çalışıyoruz. Şebnem genelde burada çalışmayı tercih ediyor. Bu bahsettiğim notebook'un kutusu. Notebook'un kendisi de burada bu arada. O da burada duruyor. Yani burada takıldığımız alan oluyor. Melo burada yatıyor genelde salondayken. Burası işte abi bizim böyle karşılıklı bir koltuğa ben uzanıyorum, bir koltuğa Şebnem uzanıyor. Böyle uzanıyoruz. Uzandığımız yerden işte televizyon melevizyon bakıyoruz. Ne oldu Şebnem? Bir şey gördün galiba orada.
Ya evet ya.
Şebnem şöyle lütfen gelir misin?
Ya ne yapayım?
Lütfen Orhun Bey şurayı, Şebnem Hanım şuraya gösterir misiniz?
Doğa. Hayır. <laughs> Hayır.
Şunu gösterir misiniz?
Ne yapabiliriz?
Kaldırılmamış.
Evimizde bir sürü hayvan var. Sonuçta en çok kullandığımız ürünlerden biri bu ürün tanıtımı gibi olacak Enis Enis'in yanında ama.
Zaten
<laughs>
evimizdeki hayvanların kalıntılarını, izlerini görebilirsiniz. Benim için günün işle alakalı bir diğer kısmına geçelim abi. Bu kısımda gelen ürünleri kurcalama kısmı. Benim videoların içerisinde gördüğünüz böyle notebookları falan gün içerisinde kurcaladığım anlarda oluyor tabii ki. Bunların hepsi test ürünü oluyor abi. Videoda gördüğünüz her şey geliyor ve gidiyor. Misal burada da elime gelen Asus'un Zephyrus G14 notebook'unu kurcalıyorum. Kendisi 14 inç bir notebook ve 14 inç notebooklar arasında dünyanın en güçlü notebook'u sıfatını taşıyor. Bu minnacık şeyde GeForce RTX 3060 ekran kartı var ey maşallah. Onun dışında AMD Ryzen'ın 5. nesil işlemcisi var. 144 Hz ekranımız var. 1 TB SSD'miz ve 16 GB da RAM var. O nasıl sığdırmışlar lan bu kadar şeyi? Tam bir alfa kendisi. Minik bir alfa. Fakat biz ne yapıyoruz bu minik alfada derseniz şu anda bu arkadaşla oyun oyun test etmiyoruz. Bakın ne yapıyoruz görün. <laughs> Şu an biz uğraştığımız şey şu: laptopun arkasına abi Anime Matrix diye bir özellik var. Bu Asus'un yazılımıyla yaptığım bir şey. Işıklandırıyorsun arkayı. Mesela bak Kirazoğlu yazıyor burada. Yukarıdan meteor yağıyor böyle. Hani bunu ben ayarladım. Arkaya bak şimdi.
Dur karanlık yapayım da.
Bak Kirazoğlu yazıyor. Görüyor musun?
Aa, bir tane daha efekt açmışım, onu kapatmayı unuttum. Tabii bu şarjını çıkarıp kullanacaksanız pil ömrünü daha fazla yiyor ama hani böyle gidiyor Starbucks'a falan gitti bununla ya.
Aynen.
<laughs>
Seni seviyorum bebeğim gibi bir yazı dönse Kirazoğlu.
Burada mı?
Aynen, ne bu ya?
Kızım o zaman bana derler ki sen Asus'ta seni seviyorum bebeğim mi yazdın derler.
Ya ben bana sürpriz hani böyle. Bana böyle bir güzellik anlamında.
Ha ama Kirazoğlu işte.
E ne Kirazoğlu be ya?
Ne diyorsun sen benim soyadımla ilgili nasıl konuşuyorsun?
<laughs> Zaten bence komik yani. Özlü söz falan. Hadi biraz daha şey cool olayım falan diyorsan ne bileyim öyle İngilizce bir şeyler yazdır.
Kamyon arkası mı lan bu? <laughs>
Bilmem, ilk gördüğümde biraz şey oldum. Aa dedim, önce böyle bir hoş gibi geldi. Sonra bir yıldız kayıyor gibi. Sonra da Enis Kirazoğlu sanki böyle <laughs> her cuma Maxim Gazino'da <laughs> onun gibi geldi. Sonra da biraz içerledim ya. Keşke orada güzel bir söz yazsaydı bana.
Günün oyun oynama saatindeyim. Her gün abi böyle bir oyuna, hani ne üzerine artık bir şey yapacaksam o oyuna alakalı tamamen iş, hiçbir zevk alma olayı yok. Tamamen iş odaklı oyun oynama saatinde oluyorum. Şu anda da bu 14 inçlik minnak notebook'umuzda Mafia Definitive Edition oynuyorum. Şimdi diyeceksin ki sen Mafia Definitive Edition'ı zaten oynadın. Videosunu da yaptın. Niye oynuyorsun? Bir daha bakmak istedim. Yok canım çekti ya vallahi. Bir daha bir oynasam mı diye canım çekti. Oynayacak bir şey de yok bu aralar diye öyle bir bakayım dedim. Bazen abi böyle sevdiğim oyunlara bir daha dönüp dönüp baktığım oluyor. Mafia'ya da sıfırdan bir daha girdim, açtım. Keyifle de oynuyorum yani. Güzel hani. Sevdiğimiz bir şey abi. Bir de mesela bak böyle küçük ekranlı notebook 14 inç dedim ya. Küçük ekranlı notebooklarda oynamanın bir avantajı da şu oluyor. O pikseller iyice böyle daralıyor ya. Hani daha küçük ekranda veriyor, daha yoğun geliyor grafikler.
Keskinleşiyor değil mi böyle?
Evet. Ben valla bu yaz döneminde bilmiyorum artık neye saracağım yani. Böyle dönüp şu an oynadığım oyunlara bakıyorum. Arada bazı indie oyunlara da falan da böyle bakacağım. Listeye aldığım, indirdiğim, oynamak için beklediğim oyunlar var. Ama yani yazın bekleyecek bir şey var mı dersen bu Haziran'daki E3 coşkusundan sonra deli gibi yapılacak o duyurulardan sonra bir şey oynayacak bir şey var mı bilmiyorum yazın yani. Günün bu bölümünü mental breakdown'a ayırıyoruz. Benim bir tane böyle Excel dosyam var abi. Excel dosyasında şey yazıyor devamlı. Hani mesela oynadığım oyunları, konuşmak istediğim konuları falan oraya yazıyorum. İşte pazartesi şunun videosunu çekebilirim. Çarşamba bunun videosunu çekebilirim. Perşembe bunun videosunu çekebilirim diye. Tüm bunları yazdıktan sonra da artık müsaitlik durumuna göre giriyorum ve geçiyorum, başlıyorum seslendirme. Ama seslendirme öncesi bir süreç var tabii. Günün bu bölümünde yazı bölümü. Bir video yapmadan önce onu muhakkak ben yazıya dökerim. %100 yazıya bağlı kalarak videoyu yapmıyorum. Ama işin bir parçası da bu. Yazı yazarım. Hatta ben şey diyordum, eşim çok dalga geçiyordu benimle. Ne yapıyorsun diyordu. <laughs> Eşim öğretim görevlisi bu arada arkadaşlar ve doktora yapıyor. Ne yapıyorsun diyordu bana. Makale yazıyorum diyordum. Ne makalesi lan, sen ne makalesi yazabilirsin diyordu bana.
Ha, öyle demiyordum.
Sonra vuaa diye gülüyordu. Çünkü onlar da makale başka bir şey tabii.
Hayır.
Bizdeki gibi değil yani.
Hayır hayır öyle sen de bir kere yalan söyleme. Sen ne makalesi yazabilirsin demedim, yazabilir.
Yalan
Ben diyorum ki makaleyi öyle bir günde yazabileceğim bir şey değil yani. Seri böyle hiç durmadan sürekli bir şeyler yazıyor. İşte içerik çıkartıyor, yazıyor, çıkartıyor, yazıyor, çıkartıyor ve her yaptığı, her yazdığı yazıya da makale yazıyorum. Bugün bir makale getirmem lazım. Makalem var falan diyor bana. O da komik yani.
Eşim de yatıyor günün bu kısmında arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Aynen ya.
<laughs> Eşim de günün bu kısmında bir yatıyor, bir yatıyor. Ha, böyle böyle eleştiriyor böyle yattığı yerden. O öyle değil, o böyle değil. Bu nedir ya?
Öyle yazılmaz.
Bak sana ders teliyle bir kitap. İrade Terbiyesi.
Bunu okuyorum.
Şebnem Hanım.
Bunu okuyorum ki zaten ben.
Al. Tamam, okuyormuş gibi yapalım bebeğim.
Niye?
Okumuyor.
Okuyorum zaten ben bunu.
Ya ne okuyorsun Allah aşkına? Şuna bak, 5 sayfa okumuş. Bu ne ya? Kaç sayfa okudun?
La oğlum iradeni terbiye etmek kolay mı öyle? Okuyup geçecek miyim? <laughs> Hepsini özümseye özümseye okuyorum. Öyle oku oku geç değil yani sayfalar boyunca.
Oku. Haftaya da Şebnem'in iradesiyle alakalı video gelecek arkadaşlar. Bakalım terbiye edebilmiş mi? <laughs> Hep beraber göreceğiz.
Ama şey gerçekten bu çok önemli ya. Hele şu dönemde irade terbiyesi öneriyorum herkese <laughs> okusunlar. Gerçekten önemli.
Günün bu bölümünde duygusalız ve birbirimize enerji veriyoruz.
Evet.
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Tamam, alıyorum enerjiyi. <laughs> Üstüme gelme.
Bazen tabii böyle günde bir oyun oynamak yetmeyebiliyor. Bazı farklı oyunlara da bakman gerekebiliyor. Mesela Days Gone şu anda baktığım oyunlardan bir tanesi. PlayStation'da oynadığımda çok sarmamıştı beni abi. Yani kötü bir oyun kesinlikle değildi. Hani PlayStation Exclusive standardı yüksek bir standart oldu ya artık. O standartlarda çok kasmamıştı. Çok sarmamıştı. Ama PC'ye çıkınca adettendir bir daha bakayım dedim. Günün en sevdiğim kısmı burası. Oyun oynama kısmı abi. Kafayı boşaltmak için birebir oluyor bu kısım. Bazen de kafayı doldurmak için artık oyuna göre değişiyor. Bu videomuza destek olan Zephyrus G14'te bir kez daha parantez açayım. İçerisinde barındırdığı GeForce RTX 3060 sağ olsun oyun performansı boyuna göre bir hayli fazla. 3000 serisi bir ekran kartı olduğu için tabi RTX ve DLSS desteği de barındırıyor bünyesinde. RTX zaten biliyorsunuz çokça anlattım. DLSS de keza çokça anlattım. Özellikle performansa artı katması, FPS'nizi arttırıyor olması ciddi bir avantaj. Şu DLSS mereti ne kadar çok oyunda olursa oyuncular için o kadar iyi abi. Çünkü bu teknoloji kullandığımız ekran kartlarının ömrünü uzatıyor. Misal Warzone'a geldi yakın zamanda. Bizim yerli oyun Bannerlord'da da geldi DLSS. Doom Eternal'da vardı. Ascent gibi şık gözüken yeni indie oyunlarda bile olmaya başladı artık. Mesela benim çokça bayıldığım Red Dead Redemption 2'de de olacak. Ki önemli abi, bu tarz hayvani gözüken bir oyunda olması gerekiyor bunun. DLSS gelsin, performansımız artsın. İşte bu teknoloji abi yayıldıkça, DLSS olan oyun sayısı arttıkça ekran kartlarımızı kullanacağımız sürede uzayacak. Güzel iş. Şimdi Premiere tarafını test etmemiz lazım. Çünkü işimin bir bölümü de benim Premiere'de montaj yapmamla alakalı. Yani normalde abi montaj benim en nefret etmeye yaklaştığım kısım bu işte. Çünkü çok uzun sürüyor. Sizin gördüğünüz bir video ortalama, bu örnek bir tabii montaj şey ama sizin gördüğünüz bir video ortalama 3 veya 4 saatte anca hazırlanıyor benim tarafta. Merak ediyorum yani hani bunun render performansı ne kadar, nasıl, ne oluyor, ne bitiyor. Montaj yaparken üzgün bir insan lazımsa Sadman, enter. Görseller. Bir sürü Sadman var burada. Bir sürü.
Abi yalnız şu an bildiğin sırrını açıklıyorsun.
Evet, şu an bayağı devlet sırrını ifşa etmiş bulunmaktayım yani. <laughs> Çünkü soran oluyor. Abi nereden buluyorsun bu görseller falan diye. Nereden bulacağım? İnternetten buluyorum. Mesela şu an 490 megabaytlık bir render alacağız. Video alacağız. Premiere'deyiz şu anda. Premiere bu işin işi. 3 dakika mı? Oha çok iyi lan.
Harbiden iyi yani. Bana şimdi bu ürünü verdiklerinde dediler ki bir gün boyunca ne yapıyorsun hani normal işini? Normal o işlerini bu notebook'ta yapabilirsin yani. Bunu notebook kaldırır. Ben ama tabii bunu sadece aslında bir gün kullanacaktım ama ben biraz eşeklik ettim. Mesela geçen hafta bir sunuma gittim. <laughs> Bunu götürdüm. <laughs> Erken göndermişler. Sunuma bunu götürdüm mesela. Bir oyunla alakalı bir test falan yapılacaktı. Oyun açmamız gerekiyordu. Taşınabilir de bir şey olması lazımdı. Attım bunu cebe falan. Götürdüm. O yüzden buradan da Asus yetkililerine sesleniyorum. Bu notebook'u bana gönderen yetkililere. Helal edin hakkınızı arkadaşlar. Anlaştığımızdan fazla kullandım. Özel işlerimde de notebook'unuzdan faydalandım. Sadece iş ilişkisiyle sınırlı kalmadı ilişkim. Renderımız yapılmış bulunmakta. Günün bu bölümünde eşimle sohbet ediyoruz.
Ay unuttum hemen ben o filmi.
Tayvan şey felaket çıktı işte.
Ha doğru, tamam, gerçek hikaye. Ay nasıl unutabilirim ya? Daha dün ya da ondan önceki gün izledik.
Unutmadım. Sonra sohbeti bitiriyoruz. Günümün bu bölümünü de mental breakdown'a ayırıyorum. Her gün iki kere. Ama bu sefer ayakta değil, böyle yatarak mental breakdown yapmayı tercih ediyorum. Yani şöyle. Günün bu bölümü terasta akşamüstü güneşlenme bölümü. Burada genelde böyle akşam hava kararınca film seyrediyoruz. Bazen de böyle açıyoruz, podcast dinliyoruz, uzanıyoruz.
Ya da tavla atıyoruz.
Ya tavla atıyoruz, bir yandan böyle işte müzik dinliyoruz, bir şey dinliyoruz. Yani yanımızda devamlı bir şey oluyor. İzleyecek, bakabileceğimiz bir cihaz oluyor. Bugün de kendisi bize eşlik edecek. Bir de şuradaki bir tane kapıda yatan bir arkadaş var. Duruyor değil mi orada?
Evet.
Duruyor. Evet.
Görmeme rağmen biliyorum çünkü kendisi dışarı çıkmak istiyor ama çıkınca da işeyebiliyor. Çünkü biz burayı yapay çimle yaptırdık. Bu arada yapay çim terasa yaptığımız en güzel yatırımımız oldu herhalde.
Evet, resmen küçük bir kafe ortamı yarattık burada.
Evet.
İçeceklerimizi hazırlayıp çıktığımız, armutlarımıza oturduğumuz güzel bir kafe ortamı gibi bir alan oldu. Sadece sıkıntı çok fazla <laughs> güneş var.
Evet, bugün acayip sıcakmış ya.
Burada yazın durulmuyor. <laughs> Çok sıcak. Çok sıcak.
Akşam çok güzel oluyor. Serin oluyor da şu an acayip sıcakmış yani.
Evet.
İlkbaharda güzel oluyor bir de. Yağmur yağmadığı zamanlar hava böyle hafif esiyor. Bayağı iyi oluyor. Ama bugün böyle bir yarım saatte şey olduk.
Bir de güneş yoruyor biliyor musunuz? Gerçekten yoruyor yani.
Tam bir şey şikayeti gibi oldu.
<laughs>
Üçüncü dünya problemi gibi oldu arkadaşlar. Bir de amele yanığı oluştu biliyor musunuz? Nasıl ama?
Ya hayır, o anlamda değil. Ben 2 saat burada bir şeyler okuyayım diye çıktığımda aşağı indim ve çok yorgun oluyorum.
Ama irade, bir şey söyleyeyim mi?
Çarpmış oluyor.
İrade terbiyesi burada okunmalı.
Değil mi?
Evet, tam bir şey.
Tam en güzel terbiye edebileceğim.
Uygulamalı yani, uygulamalı bir yer.
<laughs>
Bizim işin en şey parçalarından biri de bu. Her an her saat biri bir şey sorabiliyor. Şu ne oldu ya ya da bu ne olacak? Bunu şöyle yapabilir miyiz? Şunu şöyle yapabilir miyiz? Ben diyorum ki bunu böyle yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ben orada yansıma yapmıyor bu arada. Yani görebiliyorum beyazı.
Neyi ne yapıyorsun ya? Anlayamadım ben.
Video işleri işte.
Ha, o zaman tam biraz daha güzel örnek var yani.
Şu video mesela böyle
Ya şöyle böyle diye kullandığın zarflarla olmuyor güzel.
bayağı, çünkü şu anda üzerimize alev topu atılmış gibi bir şey.
<laughs> Aynen ama...
Çok eğleniyoruz yani.
<laughs>
Günün bu saati <laughs> acayip eğlenceli geçiyor normalde.
Ya ama bugün çok sıcak oldu ya bir anda. Acayip sıcak oldu. Sabah yağmurluydu bu arada. Günün sabah saatlerinde görecekler değil mi?
Şuna bak, Laz uşağı gibi.
<laughs> Kapşonlu şey bulamadım ben.
Çünkü yağmurluklarla çıktık yani.
Evet.
Sabah yağmur yağıyordu. Öğleden sonra bir güneş açtı. 26 derece falan herhalde şu anda ama yani güneşin geldiği açıdan dolayı da çok ama çok sıcak şu anda.
Tamamdır ya, yeter bu kadar.
Evet, beynim yandı.
Bu arada E3 videoları da gelecek. E3 videolarını unutmadım. Yeni oyunlarla ilgili detayları paylaşmaya devam edeceğim.